Yayınıma hoş geldiniz. Azerbaycan'da 2020 yılında 2. Karabağ Savaşı'nda kesilen pensiyalar geri verilmeli. 190 bin, evet 190 bin kişiden kesildi. Bunların içinde gaziler var. Bu sayıların içerisinde 2. Karabağ Savaşı'ndan önce gazi ünvanını alanlar var. Daha önceki savaşlardan. Azerbaycan'da bir gaziyi gören bir vatandaşın duygularına hakim olamayarak gazinin topallayan ayağını öpmek istemesi çevredeki herkesin gözlerini bir çeşmeye çevirmişti. Askerine, vatanına bağlılığına, dünyaya örnek bir şekilde nam salan bu gururlu milletin evlatları ordusu ve askeri için yeri göğü nasıl yapıştıracağını dünyaya gösteriyor. Kahramanlık böyle yazılıyor arkadaşlar. Niye bu görüntüleri gösterdim? Tabii ki bu görüntüler çok önemli. Şimdi bir görüntü gösterelim sizlere. Bir gazi resmi bir dairede iş görüyor. Ve bu görüntü tabii ki örnek. Bekleyenler var, sırayı almışlar var. Ama ne yapıyor? Gaziye yer veriyor ve herkes ayağa kalkıyor. Bir bağımsızlık ateşi ve bütün emperyalistlerden toprağınızı kurtarma işi bu. Dedim ya, bunları anlatmamın sebebi bu aziz ve şanlı halkın çok daha iyi şartlarda yaşama isteği ve bunu hak etmeleri. Söylemiyorlar. Düşünün yahu, düşünün. 200 bine yakın insan 2. Karabağ Savaşı'nda, pardon, sana fazladan maaş bağladım. Sana maaşı, aylığı fazladan bağladım. Artık vermeyeceğim dediği halde biri sokağa çıkıp söz etmedi. Vatan ve millet dedi. Her şeyi konuşalım burada. Azerbaycan'da birçok Ermeni nüfusu var. Türkiye'de de yaşıyorlar ve çalışıyorlar. Ama benim kardeşim başka yerde çalışamıyor ve çalıştığı yerdeki insanlar da Azerbaycan'daki tabii ki dönüşler var. Gençlerimizden yapılan dönüşlerde bana şunu söylediler. Hanımefendi kardeşimiz diyor ki 30 yaşındayım, iş bulamıyorum. Ya dedim neden? Çalışabilirsin. Hayır diyor. 20 ila 25 arası veya 18 ila 25 arası mağazalarda ve birçok tabii ki işletmelerde çalıştırıyorlar. Artık ben yaşlı sayılırım diyor. Nereye gidiyoruz böyle?
Bu anlayış iş dünyasında değişmeli. Halk tebaasındaki bu güzellikler hem bürokrasi Azerbaycan'da hem sanat camiasına hem de politika ve kamudaki personel sistemine yansımalı. Burada halk görevini yapıyor, fazlasıyla yapıyor. Ama 2. Karabağ Savaşı'nda aylıkları kesilen kardeşlerimizin aylıklarının verilmesi farz oldu. İlerde pensiyaları olmayan emeklilerin yaşadıkları dramlar var. Bu işler kolay değil. Gerçekten kolay değil. BBC fırsatı kaçırmamış. Hemen gitmiş röportajlar yapmaya. Ne gerek vardı? Bu vatandaşların sıkıntısını Azerbaycan içerisinde çözülebilir ve bunlar için yeni kaynaklarla 2020 yılındaki o sıkıntı oluşturulan durum ortadan kaldırıldığı gibi geriye dönük ödemeler bile yapılabilirdi. Artık bu acıya son verilmeli. Artık bu acı son bulmalı. Kardeşlerimizin çektikleri sıkıntılar yeter artık. Pensiyalarımız kesildi. Sokaklarda çalışmaya çalışıyoruz. İş bulmaya çalışıyoruz. Ne yapacağız? Nasıl geçineceğiz diyorlar. Bakın, enerji alanındaki geliriyle farklı yan sanayi gelirleri fazla olmayan Azerbaycan'ın bütün bel kemiği enerjiden gelen gelire dayalı. Burayı biliyorum. Çok tabii ki bu enerjiden gelen gelirle halk besleniyor. Yani kaynağı buradan geliyor. Ama geçenlerde söyledim. Sokar firması Azerbaycan'ın bir petrokimya firmasının adı. Türkiye'de de yatırımları var. Ama yan sanayi alanında petrokimyaya bağlı plastik ve ürünleri, sanayi ürünleri, ev ve endüstriyel ürünler bazında kabloculuktan tutun, demin de dediğim züccaciye ürünlerine kadar ve elektrik, elektronik ürünlerden ev işi, dekoratif ürünlere kadar, daha adını sayabileceğimiz araba lastiğinden tutun, birçok alana kadar markalaşıp yoğun bir fabrikalaşma gerekiyor Azerbaycan'da. Enerjiden gelen gelirle ve onun atıklarıyla oluşturulan bu güzel endüstri, bu mazlum insanların maaşa kavuşması sağlayacak. Üretimle birlikte ticaret hacmi çoğalan Azerbaycan'ın KDV'si yüksek ürünler satarak vergisel zenginleşmeyle yatırımlar çoğalacak. Böyle adımlar hepimiz için önemli. Böyle durumlar hepimiz için önemli. Yani burada vatandaşı düşünmemiz gerek. Şimdi pensiye yaşı azaltılmalı. Pensiye yaşı azaltılarak tabii ki bu durum tolere edilmeli ve 2020 yılındaki tüm haklar verilmeli. Gerçekten verilmeli. Bunu sağlayacak mekanizma için hükümete seslenmeye devam ederek bu olayı diri tutmaya devam edeceğiz. Şad haberler vermek istiyoruz. Güzel haberler vermek istiyoruz. Yahşi haberler vermek istiyoruz.
Burada hepimizin beklentisi tabii ki vatandaşların bu hakları 190 bin kişinin tekrar Azerbaycan Sosyal Güvenlik Nazırlığı tarafından değerlendirilerek tegaüt maaşları, yani burada pensiya diye Rusçadan kalma bir deyim ama ben tegaüt Azerbaycan'daki kardeşlerimizin söylemiyle belirtiyorum. Yani emeklilik maaşları, tegaüt maaşları artık arttırılmalı ve bunun yanında bu hakları elinden alıp sokaklara atılan bu insanların maaşları tekrar teslim edilmelidir. Hesap edilmelidir her şey. Başka türlü bu durum kabul edilemez ve emeklilik yaşının, tegaüt pensiya yaşının indirilmesiyle ilgili de Türkiye'de yapılan EYT gibi benzeri bir uygulamanın kanunen uygulanması artık zorunluluktur. Azerbaycan'da halk kendini domine etmeye çalışmaktadır. İşletmeler yoktur. Çok azdır olanlar ve çok sayıda genç dışarıda çalışma özlemiyle çoğu Rusya'da çalışarak vatandaşları olarak Azerbaycan'ın ekonomisine sadece para yollayarak katkıda sunuyorlar. Oysa ki bu genç ve pırıl pırıl nüfusla ne üretimler yapılır petrokimyanın yan ürünleri ve endüstrisi alanında, ihracat anlamında. Yakında Zengezur'un da açılmasıyla çoğalacak her şey. Yeter ki tegaüt, yani bu pensiyaları lütfen bir an önce bağlayın. Savaş bitti, değinmenin vakti geldi. Biz savaşın bitmesini bekledik ve şimdi istiyoruz. Pensiyalar verilmeli. Değerli izleyenlerim, lütfen yayınlarımı izlemeyi unutmayın. Yepyeni konu ve gündemlerle yine karşınızda olacağım. Pensiye yaşı azaltılmalı, pensiye yaşı düşürülmeli diyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen beni izlemeye, Serbest Kürsü 2'de olmaya devam edin. Görüşmek üzere.